Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, milletvekili seçimi kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on üçüncü maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, görüşülen kanun teklifi seçimler yaklaştıkça kaybedeceğini anlamış iktidarın yaşadığı paniğin bir göstergesidir. Bu yüzden Cumhur İttifakı aceleyle bir kanun teklifi hazırlamış, tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren böylesi bir kanunda muhalefet partilerin ve sivil toplum örgütlerinin dahi görüşü alınmamıştır. Yapılmak istenen değişiklikler sandığa göz dikmenin diğer bir adıdır. Seçimlerin denetiminden sorumlu ve itirazlar hakkında karar verecek hakimlerin belirlenmesi usulünün değiştirilmesi bile tek başına bunun göstergesidir. Kanun teklifine göre il ve ilçe seçim kurullarının oluşmasında kıdemli hakim uygulaması bırakılarak il merkezlerinde görev yapan birinci sınıf sınıfa ayrılmış hakimler arasında at çekme usulü ile yani kura ile seçim kurulunun oluşturulması öngörülmüştür. A K P'nin birikimli ve kıdemli hakimlerden rahatsız olduğu görülmektedir. A K P döneminde şaibeli mülakatlar sistemiyle yirmi bin civarında yargı mensubu alınmıştır ve bu sayı bugün tüm yargının yüzde seksen beşini oluşturmaktadır. Anlaşılmaktadır ki A K P kendi döneminde atanmış hakimler ile millet iradesine el uzatma, sandığı yok sayma peşindedir. Bu durum seçim güvenliğinin ve adaletin altına dinamit yerleştirmekten farksızdır. A K P'nin yirmi yılda en çok savaştığı şey kendi adında yer alan adalettir. Ancak A K P'nin ne yaparsa yapsın adalete açtığı savaşı kaybedecek, kaçınılmaz sonunu getirecek ve her şeyden çok sevdiği iktidarını sandıkta teslim etmek zorunda kalacaktır. Değerli milletvekilleri, görüşülen seçim kanunundaki değişiklikler siyasi iktidarın iktidarını kaybetme korkusuyla hazırladığı millet iradesini yok sayan bir tekliftir. A K P iktidarda kalmak için temsilde adalet kılıfı adı altında her seçim öncesi yeni bir kanun çıkarmakta, dün söylediğinin bugün tam tersini yapmaktadır. Cumhur İttifakı geçtiğimiz seçimler öncesi temsilde adalet diyerek getirdiği sistemi bugün yine temsilde adalet diyerek değiştirme gayretine düşmüştür. Yani Cumhur İttifakı iki bin on sekiz yılında överek getirdiği sistemi sanki muhalefet partileri getirmiş gibi kötüleyerek yeniden düzenlemektedir. A K P tutarsızlıklarına yeni birini daha eklemiştir. Ancak buradaki amacın, amacın ne olduğunu milletimiz de fark etmektedir. Amaçları seçim kanunları üzerinden iflas eden, ülkeyi uçuruma sürükleyen ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini, diğer adıyla tek adam rejimini korumaktır.
Değerli milletvekilleri, hükümet sistemleri ve seçim kanunları devletler için hayati konulardır. Bu yüzden demokratik tüm devletlerde bu tür değişiklikler geniş bir uzlaşıyla yapılır. Siyasi partilerin hırslarına milletin iradesi kurban edilemez. Ancak yirmi yıllık A K P iktidarında Türkiye'nin yüz yılı aşan parlamenter sistem geleneği tek adamın hırsı uğruna feda edilmiş, seçim kanunları A K P'nin menfaatleri uğruna delik deşik edilmiştir. iki bin on sekiz yılında ülke şahlanacak, koalisyonlar bitecek algısı yaparak getirdikleri Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra temsilde adaletsizlik oluyor, oylar ittifak içinde kalmalı diyerek seçim kanunu değiştiren A K P, bugün kendi siyasi menfaati uğruna tam tersini yine temsilde adalet diyerek savunmaktadır. Bunun adı siyasi ikiyüzlülüktür, başka bir şey değildir. Kanun teklifinin özeti şudur. Seçim kanunları Cumhur İttifakı lehine olduktan sonra milletin ve devletin aleyhine olması önemli değildir. A K P için önemli olan milletin iradesi, devletin bekası değil, tek adamın iradesi koltuğunun bekasıdır. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri başta olmak üzere belediye seçimlerinden ders almayan A K P'ye kötü bir haberimiz var. Seçimler kanunlarla değil, sandıkta milletin iradesiyle kazanılıyor. Türk milletinin iradesi saraydaki tek adamın iradesinden üstündür. Değerli milletvekilleri, hem Türk siyasi tarihi hem de dünya siyaset tarihi seçim kanunları değiştirerek iktidarda kalmaya çalışan siyasi partileri seçim sandığına kilit vurmaya çalışan koltuk sevdalılarını çok görmüştür. Ancak unutulmamalıdır ki bugüne kadar millet iradesini yok sayan, seçim, seçim kazanma hırsı ile seçim kanunlarını yapboz tahtasına çeviren her iktidar ilk seçimde iktidarı kaybetmiştir. A K P de istediği kadar kanun değiştirsin, millet ilk seçimde iktidarı değiştirecek, A K P'yi siyasi partiler mezarlığına yollayacaktır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.